Haftasonu astrolojisini anlatıyorum. Ben uzman astrolog Su Karakuş. Evet, nihayet zarar dereceden sıyrılıyor Venüs. İkizler Burcu'na yerleşiyor. Burada da ikircikli olacaktır ama Plüton'dan destek alacaktır. Bu da tutkulu aşkları ve doğru kişileri davet etmek demektir hayatınıza. Ve aynı zamanda zarar dereceden kurtulması ekonomik anlamda da müthiş bir rahatlığın geliyor olduğunun müjdesidir. Bunun dışında Neptün de artık durağanlıktan sıyrılır, retro konuma döner. Retro konum durağan konumdan 1000 kat daha iyidir. Emin olun buna. Artık hayal kırıklıkları yerini biraz daha geçmişteki hayalleri hatırlamaya bırakır ve onun için bir çaba başlar. Çabanın yanı sıra araştırma olması gerekir. Araştırma her şey demektir retrolar olduğunda. Evet, güzel bir hafta sonu geçirmeyi ümit ediyoruz hep birlikte. Cumartesi böyle ama pazar günü maalesef Ay ve Uranüs arasında bir karşıt açı var ve bu sert bir açı. Üstelik Ay Akrep Burcu'nun zararlı derecelerinde dolaşıp duracak. Beklenmedik şok olacağımız haberler alacağız belli ki. Ama Akrep Burcu'ndaki o ay bir miktar tehditkar. Hem para kayıpları açısından hem can kaybı açısından dikkatli olmakta fayda var. Detaylar alt metinde.